Vakfı'nın başkanı olunca size bir öyküyle başlayarak konuklarıma soru soracağım. Dolayısıyla hemen öykünün başlığını aktarıyorum. Atatürk'ün ölürken söylediği cümleden söz edeceğim ben şimdi konuklarıma ve sizlere. Ve aleykümselam. İnsanın karşılaşacağı ölüm gerçeğinin son saniyeleri geldiğinde o sırada yanında bulunanlardan Doktor Neşet Ömer Bey, dilinizi göreyim efendim, lütfen dilinizi dışarıya doğru çıkartın diye telaşlanırken Atatürk Doktor Neşet Ömer Bey'e bakarak ve aleykümselam diyerek gözlerini kapatmıştır. Bu araştırma Kılıç Ali'nin anılarında yer aldı. Ben sayılarını önce Vatan Gazetesi'ndeki makalemde verdim. Peki o sırada Atatürk'ün yanında bulunanlar telaş ve çaresizlik içerisinde kıvranırlarken ve hiç gereği yokken Atatürk'ün ve aleykümselam demesinin anlamı ne olabilir diye bir soru akla gelebilir. Böyle bir sorunun yanıtı Kur'an ayetlerinden öğrenelim. İşte Kur'an'ın söyledikleri. İyilikleri içeren kitabı sağ tarafından verileceklere melekler selamun aleyke derler. Vaka suresi 90-91. Evet, sizin çok güzel bir cümleniz oldu Kerim Bey.
Evet.
Vekilimiz olarak CHP'den. Siz dediniz ki ben tohumlamaya giderken duayla gidince CHP'li olarak beni yadırgadılar.
<laughs>
Şimdi biz farkındaysanız bir tarafta Atatürk'ün dini inancı tartışılırken diğer tarafta da siz duayla tohumlama yaptığınız için yargılanırken ben bu noktada...
O yargılama değil o, bir anı o.
Nedir bu Türkiye'nin gidişatı?
Yani o anı. Ben Antalya'da İl Genel Meclisi adayı oldum.
Evet.
İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyım. Biraz önce dediğim gibi doğduğum topraklar benim Burdur. Ama doyduğum topraklar Antalya coğrafyası ve Burdur coğrafyası.
Evet.
Suni Toğlu'na çağırdı bir teyze. İsmini de verebilirim. Yaşar Uğur. Hayattaysa ona uzun ömürler dilerim. Yaşar Uğur teyze Korteli'nin büyük köyünde. Çağırdı. Kerim Bey yalnız bu hamile kalmıyor. Besmele çek de öyle tohumla dedi. Tabii ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildiğim için sanki bizi, halbuki İsmet İnönü Kur'an-ı Kerim'i hiçbir zaman başından eksik etmemiştir. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk de Kur'an-ı Kerim'i tamamen hatmetmiş, tamamen okumuş ve Hamdi Yazır'a, Elmalı Hamdi Yazır'a tercüme ettirmiştir.
Evet.
Bu garibelerden beri hepimiz Müslümanız. Müslümanlık kimsenin tek elinde değil.
Evet.
Cennet, cehennem de kimsenin tek elinde değil. Allah'ımız bir, peygamberimiz bir. Yani bu konuda siyaset yapılıyor, yapılmaması gerekir.
Yapılmamasını buradan hemen değil mi?
Siyasette yapılmaması gerekir.
Yapılmasın Peki.
Yapılmaması gerekir. Ama o teyzeciğizin beni yani bilmiyormuş gibi ben de Enzu Besmele'yi çektim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim ve üç tekbirle girdim, tohumladım. Nasıl oldu Yaşar abla dedim.
Oğlancım dedi, dünya durukçudur dedi. Bir de senin için sırtımı sıvazladı. Senin için solcu diyorlar dedi. Dünya durukçudur dedi. Bizim köyün imamından güzel okudun dedi.
Çok.
Yani bu önemli değil. Ben dedim bu memlekette o güne kadar belki 50 bin tohumlama yaptım. Hiçbir işimi besmele çekmeden başlamadım. Ama insanlar gösteriş içerisinde. Bunu yapan gösteriş yapanlar var. Biz gösteriş peşinde değiliz.
Şimdi bu noktada Saadet Parti'ye hemen soruyorum.
Evet. Onu da söylüyorum.
Salman Bey, gösteriş diyorlar.
Bakın konu değil bakın.
Ne diyorsunuz? <laughs>
Gösteriş peşinde olanları.
Evet evet ama yani şimdi hemen konuyu açıyorum.
Yani Cuma'ya giderken televizyonlarda geleceksin, Cuma'dan gelirken televizyonlara geleceksin, en son geleceksin, elinin suyuyla en önünde imamın arkasında oturacaksın, deve sevabı kazanmak için. Böyle şeyler yok dinimizde. Dinimizde kabahat de gizli, ibadet de gizli.
Ne diyorsunuz efendim, sizde söz.
Yani, evet, yani
Biz biraz itiraz ediyoruz tabii <laughs> vekilimize.
tabii, bakın o şeyi biraz önce,
Bakış açıları biraz farklı.
Tabii ama bir söz hakkı alsın vekilim.
ha, neyse, evet.
Şimdi gerçi sol görüşlü kardeşlerimiz de ciddi geçmiş dönemlerde eziyet gördüler. Özellikle Müslümanlar 163 noktasında çok ciddi eziyetler gördüler. İşte Allah demek bir dönem suçtu veya işte Said Nursi Hazretleri'nin eserlerinden bir eser bulundurduğun zaman insanlar, evet, en çok biz ezildik, kitap bulundurduğu için hapse atmak gibi gerçekten ilkel uygulamalar vardı.
Biz de mi çok ezildik diyorsunuz efendim?
Bu solcular için de yapılıyordu. Efendim Müslümanlar için de bu uygulamalar yapıldı ve gerçekten bu noktadaki algısını CHP düzeltmesi lazım. Özellikle tek partili dönemin uygulamalarından millet çok büyük bir rahatsız oldu. İşte ezanın Türkçe'ye çevirmesi mesela bu olaylardan bir tanesidir. Rahmetli Menderes'in patlama yapması vesaire. Tabii CHP bugün o CHP değil. Dünyanın geldiği noktada o değil. CHP de tabii bir noktaya geliyor. Ama yüzleşmek için onlar da kabul ederek gelmek lazım.
Peki CHP'yi hangi gözle görüyorsunuz şu anda?
Yani bu yanlışlar zamanında yapıldı, bu baskılar oldu ve yanlış yapıldı diyebilmeli insanlar. Yani bugün işte Kürt meselesinde de çok ciddi ülkede gelinen noktaya zaman içerisinde yapılan hatalar, o Kürt kimliğinin tanınmaması, işte ezilmesi vesaire, o dönemin uygulamaları, yani hata olarak kabul ettiğimiz zaman daha iyi anlaşabiliriz. O dönemde bunlar olmadı, bu hatalar yapılmadı gibi çıkışlar.
Her iki taraf da birbirinden özür mü dilemeli diyorsunuz?
Yani kim hata yaptıysa, kimin geçmişinde varsa bu hatadır, özür dileriz diyebilmek de bir erdemdir bize görece.
Evet. Aslında bugün Söylenmez ki Söyleyesin programında aslında çok güzel bir konuya değindiniz.
Belki bir iyi daha bir yere gelmek için.
Kim hata yaptıysa geçmişte birbirinden özür dilemeli derler Salman Bey.
Evet. Evet.
Ne dersiniz Sayın Vekilim Kerim Bey?
Vallahi hatası sevabı geçmişte kaldı. Geçmişe mazi, yembeşe kuzu derler bizim orada. Biz günü konuşmak zorundayız. Yani günü konuşmak zorundayız. Bugünü değerlendirmek zorundayız. Şu anda memlekette ne oluyor, ne bitiyor, bunları konuşmak zorundayız.
Evet. O zaman akil adamları hemen sorayım mı size?
Biraz önce dedim. Yani akil adamlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 550 tane akil adam var. Yetmedi mi?
550 akil adam var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Türk halkı seçti. Neden yetmiyor?
Peki, seçilenlerin özellikleri nasıl geldi size?
Onlar da benim kardeşlerim ama Türkiye Büyük Millet Meclisi dururken iktidardan da var, sağdan da var, soldan da var, liberal kanattan da var, inanan da var, inanmayan da var. Mecliste var bunlar.
Var.
Doğusundan da var. Bütün coğrafyamızdan insanlar var. Bu 550 milletvekilinin aklı yetmedi de. Sayın Başbakan akil adam ayarlıyor. Bizim neyimiz eksik? Ne istiyorsan, veteriner istiyorsan var, doktor istiyorsan var, mühendis istiyorsan var, din adam istiyorsan var, müftü istiyorsan var, öğretmen istiyorsan var. Yani ne istiyorsan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda parlamenter sistemi içerisinde var. Çözüm için de bekliyoruz. Yapalım dedik biz bunu, meclis içerisinde yapalım geçmişte. Her siyasi partiler eşit oranda girsin.
Omuz omuza yapalım dediniz mi?
Komisyon değil. Omuz omuza Türkiye'de kanı, gözyaşını, demokrasiyi, özgürlükleri, insan haklarını, özgürlük hocam için de gerekli, benim için de gerekli, arkadaşım için de, sizin için de gerekli.
Evet.
Yani kızımız için de gerekli özgürlük, erkeğimiz için de gerekli. Bunları hep beraber yapalım dedik. Ama ne yazık ki bunları yapmada irade, siyasi irade, benim sayısal çoğunluğum var. Benim dediğim dedik, çaldığım düdük anlayışıyla dediğim dedik.
Hata kimde? Hata kimde? Peki hata kimde?
Hata şu andaki iktidarda. Gel kardeşim, neyi çözemiyoruz? Neyi paylaşamıyoruz?
Sayın Başbakan'a bir çağrıda bulunuyor musunuz?
Çağrıda her zaman bulunuyoruz.
Peki.
Her zaman bulunuyoruz çağrıyı. Efendim bir araya geldiğimiz zaman birisi birinin elini sıktığı zaman efendim elini sıkmış. Ya BDP ile Adalet ve Kalkınma Partisi 10 yıldır el ele kol kola. Onu görmüyor vatandaş. Bir iyileştirme yapalım dediğimiz zaman efendim MHP ile bir iyileştirme yapmak istiyor. Efendim MHP'ye yaklaştı. Efendim AKP ile bir iyileştirme. Toplum için yararlı olanlarda siyaset sorun çözme sanatı.
Evet.
Sorun var mı ülkede? Bir kan var, gözyaşı var mı? Var. Özgürlükler kısıtlı mı? Kısıtlı. Demokrasi sekteye uğruyor mu? Uğruyor. Hukuk siyasallaştı mı? Siyasallaştı. Generallerimiz, okurlarımız, yazarlarımız hapiste mi?
O konuya geleceğim Sayın Vekilim.
Hapiste.
O konuya geleceğim.
Yani
Ben bu noktada akil adamlar noktasında efendim öğrenci nasıl davranıyor? Beğendiniz mi?
<laughs> Evet. Tabii başta şunu ortaya koymak lazım. Bu ülkede yaşayan herkes bu kanın durmasını istiyor. Yani Saadet Partisi, CHP, MHP hangi şeyde olursa olsun bizim de yapılış yöntemine ve usulüne itirazımız var.
Evet.
Yani 40-50 bin kişinin katilidir bugün APO. APO öyle bir pembe tabloda muteber insan haline geldi. Yok, 40-50 bin kişinin katilidir. Yani bugün bu pazarlıkları yapılıyorsunuz ve
Bugün doğum günüymüş efendim. Apo'nun doğum günüymüş biliyorsunuz değil mi?
<laughs> bilmiyorum. Yani bu teklif de APO'dan çıkıyor ve bu görüşmelerin de içeriğini millet bilmiyor. Artık bizim şeffaf devlete geçmemiz lazım. Yani bu yapılan görüşmeleri işte vekiller bile belki bilmiyor. Bizim hiç bilmemiz mümkün değil. Bunlar şeffaf olarak ortaya konmalı. Bütün bu görüşmeleri insanımız bilmeli. Elbette ki bu kan dursun. Hepimiz bu kanın durmasını istiyoruz. Ama usul ve yöntemi ayrı. Yani Diyarbakır'da milyonlar toplanmış. APO bir manifesto açıklıyor. Uluslararası basın var, temsilciler var, konsol adeta PKK örgütü meşrulaştırılıyor.
Yani buna bizim rızamız yok. Evet barış tamam ama bu şekliyle değil. Bir küresel proje var. Kıskaca alınmış bir Orta Doğu var. Amerika Birleşik Devletleri'nin ortada yeniden dünyayı dizaynı var. Bununla ilgili belki İran'a yönelik bir operasyon var.
Acaba koalisyon olsaydı daha mı iyi olurdu diye hemen burada bir sorayım. Sayın Vekilim ne dersiniz? Koalisyon olsaydı daha mı iyi olurdu?
Bakın her dönemin kendine göre özellikleri var. Her dönemin. Koalisyonda güzellikleri var. Tek başına iktidarında güzellikleri var.
Yani bu öneriler daha ciddiye alınır mıydı acaba?
Tek başına iktidarın da olumsuzlukları var. Bakın biz şu anda neyi tartışıyoruz? Hukuksuzluğu tartışıyoruz. Özgürlük diyoruz. Özgürlük diyoruz. Ama insanların özgürlüğünü kısıtlıyoruz. Şu anda telefonla konuşurken dinlemeyen, vekilim derken yavaş konuşunca duymayacağım zannediyor insanlar. Her insanda bir korku var. Telefonum dinleniyor diyor adam. Dağdaki çoban da bunu söylüyor. Dağdaki çoban da, profesör de bunu söylüyor, siyaset adamı da bunu söylüyor. Yani benim özgürlüğümü dokunmayın. Özgürlük hepimize lazım. Yani efendim işte cezalandırılıp deniyor. Şu anda bakın kırmızı ışıkta bir dakika bekleme tahammülümüz yok. Bir dakika beklediğinde korna çalan çocuğa geliyor, Konya'nın ortasında adam silah vurup alnını kurşunu sıkıyor. Bir dakikaya bekleme hakkımız yok. 5 yıldır bazı insanlar yargısız infazla cezaevlerinde tutuluyor. Bir dakikayı bekleyemiyoruz. Bir dakika kırmızı ışıkta durduğumuz zaman yeşil, bu tahammülsüz efendim halk yorgun, halk ekonomi olarak batağın içerisinde, borçlandı, insanların birbirine güveni kalmadı.
Peki bu tahammülsüzlüğün sebebi nedir sizce? Halk mı yorgun?
Kredi, adam diyor ki bana bugün bir vatandaşımız aradı. Tarım krediden hem de Aydın'dan aradı. Keşke dinliyorsa da. Amca dedim bak sen beni arıyorsun ama ben sana bir isim vereceğim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir arkadaşımın telefonunu verdim. Dedim onu ara. De ki adam zaten bana şunu söylüyor. Diyor sabah namazı kalkıyorum diyor. Tam namazı duracağım diyor. Abdest alırken 3 kere şaşırıyorum diyor. Mazot aklıma geliyor diyor.
Ay.
Mazot aklıma geliyor diyor. Namaza duruyorum. 2B'den mağdur olan teyze de öyle söylüyor. Namaza duruyorum diyor. Benim diyor 40 yıldır ektiğim biçtiğim tarla gözümün önüne geliyordu. 40 milyar değer biçmişler. 50 milyar değer biçmişler eski parayla, yeni parayla 50 bin lira değer biçmişler. Namazımı kılamıyorum diyor. Abdest alırken 3 kere şaşırıyorum diyor. Toplum bu hale gelmiş.
Evet.
Nedir bu hal? Yani insanların şaşkını o febrilik bir dakika arkadaki adam siz de görüyorsunuz kırmızıyı. Daha sarıda arkanızdan 3-4 tanesi korna çalıyor. İtiraz ederseniz dayak yiyorsunuz. Toplum bu olmuş. Bu toplumu düzeltmek gerekiyor.
Gergin diyorsunuz. Çok gergin diyorsunuz.
Gergin toplum. Çünkü siyasetin başı da gergin. Sayın Başbakan gergin.
Evet.
Bizi söylemediğini bırakmadı. Ne milliyetimiz kaldı, ne cinsiyetimiz kaldı.
Ama bir ülkeyi de idare etmek çok zor Sayın Vekilim.
Bakın bunlardan üzülüyorum.
Bir ülkeyi gelmiş geçmiş bütün başbakanlar için söylüyorum.
Bakın hepimizin ihtiyacı var.
Yani bir ülkeyi idare etmek çok zor bir iş.
Bak gelmiş geçmiş diyoruz.
Herkes en iyi yapacağım diye gidiyor ama maalesef herhalde sorumluluk çok ağır.
Evet. Mutlaka bakın siyaset ortak aklı kullanmadır.
Evet.
Ortak akıl nedir? Siyasi partilerimiz var.
Yine aynı yere geliyoruz.
Sivil toplum örgütlerimiz var.
Değil mi? El ele olmak lazım.
Üniversitelerimiz var. Hukukumuz var.
Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti öyle bir kurulmuş ki, Türkiye Cumhuriyeti yasama, yargı, yürütme erkleri var.
Evet.
Bunlar birbirlerini denetleyen kurumlar olmuş. Ama şu anda hepsi bir tekele indirgenmiş.
Peki sizce de aynı düşünceyi paylaşıyor musunuz?
Yani
Biz biraz farklı başlıyoruz. Bizim bir sloganımız var. Önce ahlak ve maneviyat. Şimdi bu AK Parti böyle maneviyatçı bir parti gibi görünüyor ama yaptığı icraatlar tam tersine. Yani hile, hurda, rüşvet, efendim yolsuzluk, efendim bunların döneminde mesela zina serbest bırakıldı.
Eyvah. Eyvah. Çok ciddi. Siz, hayır siz çok ciddi şekilde
<laughs> Rüşvetin adı hediye oldu. Yani bunlar ahlak ve maneviyat tahribatları olarak kabul ediyoruz.
yani kader birliği içinde olduğunuz grubu şu anda ben hiç ummuyordum bu kadarını.
Evet. Yok. Biz mesela özellikle rantiyeden çok rahatsızız. Bunu başbakan da ifade etti. İstanbulluyuz. Ben de İstanbul Başkanıyım. İstanbul doğumluyum.
Şimdi çok özür diliyorum. En fazla sizi hangi konuda sinirlendirdi ki bunu konuşuyorsunuz Sayın Başbakan'la ilgili?
Yani özellikle bu imar konularındaki İstanbul'daki uygulamalar gerçekten <laughs> yani inanılmaz.
Evet.
Ranta dayalı imar. Mesela şimdi Esenyurt ilçesinde binlerce hem alanlar mağdur oldu hem müteahhitler iflas etti. İnanılmaz imarlar verdiler.
O konuda bir program yapacağım efendim.
Sonra iptal oldu. Bütün perişan oldular.
Ben o konuda bir program yapacağım çünkü bazılarının hakikaten bir de inşaatları satarken de haksız kazanç elde ettiği çok korkunç protokoller yaptı.
Şimdi
Bunun gibi bir takım şeyleri de biz tespit ettik. Aslında bunları gündeme getireceğimiz bir program yapacağız.
başlı başına bir televizyon programı.
Madem siz de dertlisiniz, bu konuları gündeme getireceğiz. Ama izninizle,
rant ekonomisi değil, kent ekonomisi
Şunu bir söyleyeyim.
evet,
başkanım.
2B ile ilgili çok güncel İstanbul'da felaket var. Antalya gibiyiz. Başta Beykoz, Sarıyer, Ümraniye, Sultanbeyli, Çekmeköy birçok ilçemizde halk feveran halinde, perişanlar da. Yani bugünkü rayiç bedellerinin 4 katı, 5 katı fiyatlar konmuş.
yerel seçimlerde şanslı görüyor musunuz kendinizi?
Tabii biz İstanbul'da çok iddialıyız bu konuda.
Evet.
<laughs> Bizim, evet.
Peki ben bu noktada Adnan Bey'e dönüyorum. Adnan Bey, siz yine aynı şekilde soracağım. Bir gazeteci, bir vatandaş olarak bu söylemlerin içindeki değerli parti temsilcileri ki diğeri vekilimiz, üstelik de pek çok komisyonun başkanı, üstelik yılın milletvekili seçilmiş, sizin de bilginiz dahilinde böyle değerli konuşmalar yapılıyor ama diyorum ki hükümet idare etmek çok zor, devleti idare etmek çok zor, halkı idare etmek çok zor.
Parlamenterler Birliği Komisyonu. Çok doğru söylüyorsunuz.
Bunların ışığında ne diyorsun?
Efendim bir yerde bir başsanız, bu ailede aile reisi de olsanız hep sıkıntılar, oklar size yönelir. Bu hakikaten öyledir. Şimdi haksızlık yapmamak adına söylüyorum. Çünkü bence her baba yiğidin harcı değil. Bir İsrail'i dize getirip ona özür dilettirmek. Yani bu parayla ölçülmez. Yani efendime söyleyeyim Türk Hava Yolları'nı halkın hava yolları yapmak.
50 yılda yapılan karayollarını 10 yılda...
Vekilim aynı uçakla geliyordunuz. Siz bu olayları biliyor muydunuz?
Bakın aynı uçakla gelmedik, aynı uçakla geldik. Bize biz mi geldik, Obama mı getirdi?
Şimdi Tansu Hanım'la Sayın
Yani onu bir ayırt etmek lazım.
Bakın soru sordu size vekilim.
Yani Obama mı bize getirdi, yoksa biz mi bize getirdik?
<laughs> Tansu Hanım'la Sayın hocamız, sevgili hocamın <laughs> koalisyonunda da zina da vardı, faiz de vardı.
Ne diyorsunuz Adnan Bey?
Yani daha fazlası da vardı. Şimdi böyle birbirimizi suçla, yani ben bir şeye, bir yere ait değilim de birbirlerini suçlayarak bir yere.
Ama zina suçtu.
Evet.
Zina suç olmaktan çıktı şimdi.
Evet. Ama yine
Şimdi AKP döneminde suç olmaktan çıkarıldı.
Şimdi Avrupa Birliği yasalarına uyum yasaları çerçevesinde.
Evet.
şimdi bu hükümetin tabii ki mükemmel değil. Bir sürü hatası var, yetersizlikleri var. İki beyleri sayın...
Peki siz nasıl görüyorsunuz? Bu seçimde sonuçlar ne olur?
Vallahi ben Tayyip Erdoğan faktörünü kimsenin göz ardı etmemesini özellikle istirham ediyorum. Çünkü halk Tayyip Erdoğan'ı seviyor. Yani lider olarak karizmatik bir insan. Tayyip Erdoğan'ı herkes takdir ediyor. Ben gidiyorum, halkın içerisine giriyorum, kahveye giriyorum, stadyuma gidiyorum. Nereye gidersem gideyim AK Parti demiyorlar.
Kerim Bey ne diyorsunuz?
Tayyip Erdoğan diyorlar.
Valla ben onlara katılmıyorum. Şu şekilde ben dün Beypazarı'ndaydım. Geçen hafta Sultanbeyli'deydim. Sultanbeyli'de, Sultanbeyli'nin kadınlarıyla buluştum. Sultanbeyli'de kadınlarımızla buluştum. Ben Burdur milletvekiliyim ama Antalya'da iki ben mitingindeydim. Cumartesi günü. Pazar günü de Sultanbeyli'deydim. Sultanbeyli'de en az 10 tane kahvede konuşma yaptım. 10 kahvede.
Bir de şiirsel bir üslubunuz var.
10 kahvede.
Lütfen kafiyeli bir şey okumuştunuz bana.
<laughs> Şu bak.
Lütfen okur musunuz?
Evet. Dertler hep bizi buldu. Yağ kalmadı aşımıza. Eskiler kötü derken beteri geldi başımıza. Vatandaştan diyor, oğlum diyor vatandaş dünya bal oldu ama kaşın sapı kırıldı diyor. Şu anda bakın şu işletme Kanal T televizyonumuz neydi? Temiz toplum
Temiz tercihi.
Evet, tercihi.
tercihi. Biz ne dedik? Dürüst toplum temiz siyaset.
Biz İdris Bey'in hakikaten bu konudaki tavrını da seviyoruz.
Dürüst toplum temiz siyaset. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganı temiz toplum dürüst siyaset.
İlker Bey'in de.
Dürüst toplum temiz siyaset. İki beyle ilgili. Sultanbeyli'de bu vatandaşlarımız 3 kağıda bağlanmış. 3 tane kağıda. Birincisi arsayı almışlar bir vatandaştan. Bir Hacı isminde bir vatandaştan. 7000 dönüm. Bir kağıt verilmiş. İkincisi, ikinci kağıt bina yapmak için verilmiş. Üçüncü kağıt da tapu almak için verilmiş. 3 tane kağıt verilmiş. Bu vatandaşlar bu arazilerini parasız almamışlar. Bir bedel ödemişler. Tokat'tan gelmiş, Giresun'dan gelmiş, Ağrı'dan gelmiş, Van'dan gelmiş, Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş Sultanbeyli'de oturmuşlar. Şu anda evlerinde kiracı konumundalar. Tapu bekliyorlar. Tapu. Biraz önce dedim ya, mal sahibi, mülk sahibi.
Evet.
Hani bunun ilk sahibi?
Doğru.
Malda yalan, mülkte yalan. Var biraz da sen o yalan. Elinle verdiğin, üzerine giydiğin, bir de yediğindir sana kalan.
Bakın.
Adem Baba da girmişti 1000 yaşına, onun da başı kondu en sonunda musalla taşına. Bunu meclise söyledim. Musalla taşına başınız konmadan gelin bu iki ben sorunu çözelim. 43 yıldır bu sorun var. Antalya coğrafyasında var, İstanbul coğrafyasında, Türkiye'nin Her tarafında var.
Bu konuda diyorsunuz ki CHP'nin tavrı Farklı olacak diyorsunuz.
Bakın bizim kanun açık.
Evet.
Biz barış projesi olarak da Sultanbeyli'de açıklamışız bunu.
Evet.
Bir, biz buradaki tarımsal amaçlı orman köylüsünün kullandığı ülkemizdeki tarımsal amaçlı araziler, 2B arazileri bedelsiz orman köylüsüne verilsin. Orman köylüsü doğduğu topraklarda doysun diyoruz.
Evet.
Bir. İki, bu bölgede Sultanbeyli'de, Beykoz'da, Ümraniye'de, bu bölgelerde, Avcılar'da, Silivri'de 2B arazileri, orman arazileri emlak değeri üzerinden vatandaşla buluşturulsun. Rayiç değer, efendim rayiç değer bir adada, aynı adada 40 bine rayiç değer var, 10 bine rayiç değer var, 50 bine rayiç değer var, 120 bine rayiç değer var. Bunu kim belirledi? Oranın emlak değeri var. Mahkemelerden geçmiş. Her yerin bir emlak değeri var. Buranın da emlak değeri var.
Peki bu adaletsizliğin neden kaynaklandığını düşünüyorsunuz?
Bakın bu şekilde bunlar kasaptaki ete soğan doğradılar. Adalet ve Kalkınma Partisi 25 milyar dolar para getireceğiz dediler 2002'de. 25 milyar dolar para bekliyorlardı. O günlerde borçlar vardı. Bunu da ekonomide kullanacağız dediler. Hayır dedik biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu olmaz. Bakın bizim de 2B çözüm istiyoruz. Bu parayı tekrar orman alanlarında kullanabilirsiniz. Ama orman köylüsüne bedelsiz vereceğiz. Diğerlerinde emlak değeri üzerinden tespit edip vatandaşlarımızı bu topraklarla buluşturacağız dedik.
Sayın Vekilim, son dakikalarımızı geçeceğiz.
Evet. Çok kısa bu.
O yüzden <laughs> hayır, uzatmak istiyoruz zaten.
Yani biraz uzatalım bunu. Evet.
Bundan sonrasını uzatacağız ama şöyle maç da var.
Biraz geç başladık.
Zaten maç başladığı an seyredilme olasılığımız düşük olacağı için şu anda toparlayalım isterseniz konuyu.
Evet. Şimdi tekrar geri adım attılar. Bakın 25 milyar dolardan 15 milyar dolara düştüler. Şu anda 5 milyar dolar. Toplum infial halinde.
Evet.
Yani ne diyor toplum? Hoca hoca okuyuşun çok güzel ama çocuk ölüyor, çocuğu öldürmeyelim diyoruz. Bu vatandaş perişan, kadın geldi ağlıyor.
Evet.
Vatandaş.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz İki Bey?
Şimdi 2B gerçekten büyük bir zulüm. Evet, şu soru mantıklı bir soru soruluyor. Siz buraya alırken neden bunların tapusuna bakmadınız? Burası devletin, milletin ortak malıdır. Dolayısıyla alırken siz bu hatayı yaptınız. Bunun efendim zahmetini, yükünü, şeyini çekin. Bu soru da haksız bir soru değil ama fiili bir durumda var. Bu yerler 50-60 seneden beri eller değiştirmiş ve herkes bir bedel öderek almış. Yani bedelsiz değil bunlar.
Çok kısa olarak sizce bunun çözümü nedir?
Bunun çözümü bütün halk da razı, makul bir seviyede olması lazım. Yani belirlenen beyefendi dediği gibi mahkeme değerleri de var. Öyle bir ben size, ben Beykozluyum, bir şey söyleyeyim.
O zaman hemfikir misiniz?
Beykoz'da daha yakın bir vatandaşla görüştüm. 100 lira metrekaresi aldığı yeri 500 lira yazmışlar.
Sayın İl Başkanım, hemfikir misiniz dedim. Hayır.
Yani soruyorum. Burada birden fazla zulüm var. Bir, mevcut değerin çok fazla üstünde. Yani bugüne kadar ödediği bedeller de hiç göz önüne almamış. İki, çok daha bizim korkunç takip ettiğimiz parti olarak bir rant olayı var. Burada fakir insanların oturması mümkün değil. Bu yerleri Belirli müteahhitlere vermek zorundalar. Böyle bir proje var.
Diyorsunuz. Ben son bir şey daha
Ve orada
Haksızlık var.
orada.
mülkiyet sorunu var. Ortak mülkiyetler var.
Yani şunu
Tamam.
Bunlar da çözülmüyor.
söylüyorsun.
Onlar da çözümün.
Evet.
Peki bir cümleyle de sadece son dakikalarımızda şeyi de sormak istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir ayda 148 subay istifa etti. O konuda da bir cümle istiyorum ve veda cümlenizi de istiyorum. Çünkü bir konuya daha değinmek istiyorum o yüzden.
O subaylarımız ki her biri vatan nöbet tutarken şunu söylediler. Bunu ben Türk vatandaşıyla paylaşmak istiyorum. Onların her biri bakın hudutlarda. Asil Türk milletinin namus ve şerefini korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım diyerekten görev yapan kuvvetlerimiz. Bunlar üzerindeki yapılan oyunları şiddetle, nefretle kınıyor.
Evet. Peki siz
Biz biraz bu konuda farklı düşünüyoruz. Kim suç işlemişse cezalandırmalıdır.
Evet.
A'dan Z'ye kadar, Cumhurbaşkanı'ndan en alttaki zemine kadar.
Çok doğru.
Yalnız bizim de rahatsız olduğumuz bu konuda adalet hızı tecelli etmeli. Suçlular varsa yargılanmalı, mahkum edilmeli. Suçsuzlar da lüzumsuz yere yatırıp da böyle bir zulüm icra edilmemeli.
Herkese dokunulmalı.
Herkes neyse belgeleriyle mahkemeler bağımsızdır, koysun ve bu iş hızlansın. Yani gerçekten suçu olanlar varsa cezalarını alsınlar. Ama bu konuda suçu olmayan insanlar da bu kadar uzun bir yargılamayla mağdur edilmesinler.
mağdur edilmesinler diyorsunuz.
Elbette bakın ben de o konuda hukuksuzluk son bulmalı.
Evet.
Suçu işleyen kısa zamanda yargı tecelli etmeli. İnsanlar suçsuz yere o zindanlarda çürütülmemeli.
Evet.
Çürütülmemeli.
Hepimiz için geçerli bu.
Evet.
Bu asker için değil, Cumhurbaşkanı bile suç işlemişse
Peki.
Tabii.
bu toplumda, Başbakan da çok doğru ifade etti.
Öyle olabilmeli.
Evet. Sayın İl Başkanımız da, Sayın Vekilimiz de. Mutlaka siz biz nasıl hakim yönüne çıkartılıyorsak onların da bizde sizden bizden bir eksik tarafı yok, fazla tarafı da yok. Çıkarılmalı, gereği yapılmalı. Ayrıca her şeye rağmen Fenerbahçe'mizle uğraşılmasına rağmen bugün çok önemli bir maça çıkacak Fenerbahçe'yi şimdiden
Kazansın diyoruz. <laughs> Dün yenildik, bugün yenelim diyorsunuz. <laughs> Evet.
<laughs> evet galip gelmesi açısından başarılar diliyorum. O da bir sürü haksızlığa uğratıldı maalesef.
Evet.
Bir türlü önü kesilmeye çalışıldı. İnşallah bileğin hakkıyla bu Lazio'yu yenerek kendi gücüyle bari hakkını isterim.
Ben hemen bir sorayım. O zaman hemen sorayım.
Evet.
İyi bir Fenerbahçelisiniz.
Takım olarak şey
Evet.
Elhamdülillah.
mi tutuyorsunuz? Milli takım mı yoksa hakikaten bir takım var mı?
Tabii ki önce milli takımımız, sonra Fenerbahçe, sonra Burdurspor.
Evet.
Burdurspor'umuz yok ama Burdur gönüllüsüyüz.
Tebrik ederim Sayın.
Biz pembe de mavi hadi gali deriz.
Peki. O zaman bir milletvekili olarak kurmayı düşünmüyor musunuz efendim?
Evet. Nasıl? Tabii bu bir kişinin yapacağı iş değil. Kombine takımımız düştü.
Evet.
Renklerimiz pembe mavi.
Bu konuda bir şeyiniz var mı?
Pembe gülümüz, mavi gölümüzdü. Yani göller, güller ve gönüller diyarı Burdur olarak tabii Biz üç büyüklerimizi, dört büyüklerimizi hepsini başarılar diliyoruz.
Evet.
Dün Galatasaray maçını da zevkle izledik ama yenildik.
Evet.
Burada hepsine ayrı ayrı Türkiye tabii.
Evet, başarı diliyoruz değil mi buradan hep birlikte? Türkiye'nin aslında başarılı olmasına
Ya dünkü ve
Yani
diye.
bugünkü maç milli maç olarak kabul edilebilir.
Evet.
tabii.
Yani farklı
Evet.
Fenerbahçe'mizde,
bakmamak lazım.
Efendim biz yalnız bu bir <laughs> Kanal T Televizyonu ve Akdeniz Televizyonu'nu biz aynı zamanda medyada, yazılı basında da temsil etmeye çalışıyoruz.
Galatasaray'ımızda, Beşiktaş'ımızda, Trabzonspor'umuzda <laughs> yani.
Şimdi de Süper Life Mecmuası Atatürk Vakfı'nı ve Kanal T'yi manşet yaparak, daha doğrusu kapak yaparak bize sürpriz yaptı.
Tabii.
Bu bizim için çok iyi oldu. Çünkü içeriğinde her seferinde biz siz değerli konuklarımızdan söz etme fırsatını bulacağımız için çok çok
Burada Antalya Spor'da başarılar dileyelim.
<laughs>
<laughs> evet.
Yani
Bravo.
Bu resmi de hemen ben kameramanımızdan rica edeyim gösterilmesini. Evet, veda ederken evet hem Kanal T'yi hem Akdeniz TV'yi hem AKTV'yi bu medyada göstermiş olmanın mutluluğunu taşıyoruz.
daha sonra çözümleri de belirleyelim yalnız.
Sizlerden de şimdi önümüzdeki günlerde söz etme olanağını buluyorum bu mecmua ve gazetelerde. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Evet Adnan Bey, son alayım.
Avrupa Gazeteciler Derneği olarak Kıbrıs'ta bir ödül töreni düzenlemiştik. Sayın Vekilimiz de katıldı. Bazı kasıtlı yayın organları bize para karşılığı ödül veriyoruz gibi lanse ettiler. Bugüne kadar Sayın Vekilimiz de şahit oldu. Hiçbir
Başarıya eğilmek lazım.
ödülde biz mümkün değil para almamız falan vesaire.
Başarıya, bu konuda titiz olmak lazım.
Onu da gazetecilik ağzıyla işte sponsorluk diye geçilmiş.
Siz her programda bundan çok yaralısınız, söz ediyorsunuz.
Özellikle ifade ediyorum kamuoyu bize net anlasın diye.
Evet.
Çünkü şeyde YouTube'da falan paylaşıyorlar.
Evet.
İnternete pek müdahale edemiyorsunuz.
Evet.
Herkesi karalıyorlar malumunuz bu devirde.
Tamam.
Onu tekrar vurgulamak istedim.
Evet, biz veda ediyoruz efendim.
Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Aynen katılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir Söylenmez ki Söyleyesin programında daha birlikte olduk. Pek çok konuya değinmeye çalıştık. Çok hızlı bir şekilde bunu yapmaya çalıştık. Ve diyoruz ki hakikaten kalbi temiz olanlar, yüreği temiz olanlar ve değerli işleri başaranlar, emek verenler inşallah hep başarılı olur. İyilikle kalın efendim. Hoşça kalın.